Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'le Ömer'in arasında Abdullah bin Mesud'un yanına gelmişlerdi. Abdullah radıyallahu anh namaz kılıyordu. Abdullah bin Mesud namaz kılıyormuş. Peygamberimiz de Hazreti Ebubekir ve Ömer'le gelirken onun yanına yaklaşmışlar. Abdullah Nisa suresini okumaya başladı. Muttasılan hepsini okudu. Peş peşe hepsini okudu. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Kur'an'ı nazil olduğu gibi tazecik okumak isterse İbni Ümmi Abdin kıraatı ile okusun buyurdular. Yani Abdullah bin Mesud'u methetti onun kıraatını Efendimiz. Sonra Abdullah radıyallahu anh biraz ilerleyip dua etmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de 3 defa iste, ne istersen sana verilecek buyurdu. Çünkü ihlasla Kur'ân-ı Kerim okumuş. Kur'ân-ı Kerim arkasından dua ediyor. Efendimiz'e iste diyor. Sana Allah verecek. Abdullah dua etti. Bir şeyler istedi diyor. Bunu istediği cümleler arasında şu da vardı. Allahümme inni es'eluke imanen la yerteddu ve na'imen la yenfedu ve murafakate nebiyyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme fi a'la cennetil huld. Üç şey istemiş demek ki. Allah'ım senden zayıflayıp yok olmayan bir iman ister. Ve naimen la yenfedu. Tükenmeyen bir nimet isterim. İkincisi tükenmeyen bir nimet. Nimet, dünya nimetleri ama tükenmeyen, ahirete uzanan nimetler isterim. Ve murafakate nebiyyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme fi a'la cennetil huld ve huld cennetinin en yüksek derecesinde, mertebesinde Nebi Ekrem'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte olmayı isterim diye dua etti diyor. Demek ki iman, reddedilmeyen, zayıflamayan, yok olmayan bir iman, tükenmeyen bir nimet ve Peygamberimizle cennetin en yüksek makam, mertebesinde, tabakasında beraber olmak istiyorum. Ömer radıyallahu anh hemen Abdullah'ın yanına varıp onu müjdelemek istedi. Tabi ayrılıyor belki bir müddet sonra onun duası, ibadeti bittikten sonra gidip hemen bunu müjdeleyelim diyorlar. Ama Hazreti Ebubekir'in kendisini geçtiğini gördü. Baktı ki Hazreti Ebubekir kendisinden önce gelmiş, müjdeyi vermiş. Peygamberimiz senin için şöyle demişti. İste, duan kabul olacak demişti. Sen bunları istedin, duan kabul oldu. Demek ki sen bu istediğin şeylere kavuşacaksın diye. Ona Hazreti Ebubekir'e diyor ki Hazreti Ömer, bunu da mı yaptın? Yine mi beni geçtin diyor. Zaten sen hayırda hep en önde koşarsın diyor. Hep önde koşarsın dedi. Hazreti Ebubekir'e geçmenin mümkün olmadığını orada ifade etti, itiraf etti.